SRT Güncel'den iyi akşamlar değerli izleyenler. Bir güzel kış akşamı, ocağın bu ikinci gününde hakikaten Sivas'ta bugüne kadar pek yaşamadığımız, alışmadığımız bir mevsim yaşıyoruz. Hakikaten beni korkutur böyle olağanüstü sıra dışı olaylar. Yaşım icabı mı ne değerli izleyenler, hakikaten bilmiyorum ama biraz tedirginim. Olan bir terslik, yani bu anlaşılan, alıştığımız bir terslik beni kaygılandırır. Biz 2 metre kara, hani eksi şu mevsimde 30, 25-30 derece soğuklara alışığız, şerbetliyiz ya. Bu gelirken ben baktım 2 dereceydi. Artı 2 Sivas'ta bu mevsimde artı 2, kar yok dağlarda, taşlarda. Bana ya acaba Allah Allah, yani bu sene kurak mı olacak, kıtlık mı olacak vesaire. Dolayısıyla bu yaşadığımız ömür bizi yaşadığımız birçok terslikten dolayı tedirgin hale getirdi.
Tabiri caizse korkuttu, korkak hale getirdi. Tabii yeni jenerasyon bunu anlamayabilir. Biz ters esen, ters giden işlerden hep kaygılanırız. Mesela onlardan biri de Türkiye'nin yaşadığı bir 17 Aralık depremi var. Belki birileri için çok sıradan şeyler oldu, geldi geçti ama bizim elimiz yüreğimizde. 1960'tan şu ana kadar bu kardeşiniz birçok darbeye, 3 ana ne kadar dana darbe olduğunu bilmiyorum. O kadar darbeye ve muhtıraya, andıça, bildiriye tanıklık etmiş bir kardeşiniz olarak hemen elim yüreğime gitti. Ya kazanımlarımızı yeniden mi kaybediyoruz? Ya işte ne oluyor? Ekonomik istikrar mı bozulacak? Siyasi geleceğimiz karanlık mı? Yoksa iyi saatte olsunlar, yeniden harekete geçtiler, ülkemizi karıştırmak mı istiyorlar? Hep böyle bir kaygı, bir korku beni alıverir. Bugün de o kaygının ışığında dün biliyorsunuz Cumhuriyet Üniversitesi Rektör Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Hüseyin Bey vardı, Hüseyin Yılmaz Hoca. Bugün de yine gündeme paralel olarak güncelde Sivas Barosu Başkanı Sayın Muharrem Eliş Beyefendi'ye istirham ettik, rica ettik. Konuğumuz olur musunuz dedik. Onlar da kabul ettiler. Ben bu 17 Aralık'ı doğrusunu isterseniz enine uzununa konuşarak bir anlamak istiyorum. Bu işin hukuki boyutu var, bu işin polisiye boyutu var, bu işin bürokratik boyutu var, göremediğimiz mali boyutları var, dış bağlantıları var, iç uzantıları var. Kısaca çok karma karışık. 3 gündür aynı tabiri kullanıyorum. At izinin it izine karıştığı bir dönem olduğu için bu işin erbaplarından, ehillerinden, ustalarından ne oluyor, ne bitiyor kendi ağızlarından dinlemek istiyorum. Ben sözü fazla uzatmadan Sayın Başkanıma bir hoş geldiniz diyorum. Sayın Başkan.
Hoş bulduk. Efendim 2014 yılının şahsınızda SRT ailesine, Sivas'ımıza, tüm memleketimize dirlik, düzen, barış, birlik, kardeşlik, beraberlik ve huzur getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. İnşallah 2013'te yaşadığımız olumsuzlukları 2014 yılında Cenab-ı Hak bize yaşatmaz. İnşallah 2014 yılı hem şehrimiz için, hem ülkemiz için, hem bütün insanlık için hayırlı işlerle uğraşmak nasip olur. Öyle bir dua ve temenniyle başlayalım. Size de bu yılki yayın hayatınızda bundan önceki olduğu gibi başarılar diliyorum. Nice programlara, nice yıllara inşallah hep beraber sağlıkla, sıhhatle.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Dünkü konuğum da çok pozitifti. Programın sonuna doğru güldüm nihayet. Çok gergin, çok kaygılı olduğumu söyledim ya. Kötümserim çünkü yaratılışım icabı demek ki. Sizi de görünce yine yüzünüze bakınca mutlu oluyorum, umutlanıyorum. Gerçek bu. Anlıyorum ki inşallah her şey düzelecek. Her şeye kötü açıdan bakarak zaten hiçbir şeyi halledemiyoruz, çözemiyoruz. Bir de kendimize ediyoruz ayrıca.
Sizin de bu görüntünüz bana umut verdi. Sizin görüntünüz umut verdi ama ülkenin gidişi fazla umut vermiyor bana. Onu da sizinle şimdi paylaşacağım. Siz bir hukuk insanısınız, baro başkanısınız. Yani Sivas'ta hukuku temsil ediyorsunuz. Dolayısıyla Sayın Başkan, 17 Aralık'ta hiç beklemediğimiz yerden geldi bu defa sorun. <clears throat> Eskiden çıkardı o bizim yıllarca beline silah, cebine para, altına makam verdiğimiz askerler, işte üst rütbeli komutanlar işte böyle sudan bir bahaneyle durumdan vazife çıkararak bir bildiri yayınlarlardı.
Geçiyorum. 17 Aralık operasyonu ibaresine katılıyorum. Bu bir operasyon bana göre. Burada bana göre 3 tane bugüne kadar kamuoyunda çok fazla düşünülmeyen özelliğin altını çizmek istiyorum müsaade ederseniz.
Buyurun.
Birincisi, bu soruşturma terörle mücadele kanununun 10. maddesi kapsamında yürütülen bir soruşturma olmadığı halde, Halkbank için söylüyorum.
Hı hı.
Suç yeri Ankara olarak görülen Halk Bankası, suç yeri Ankara. Neden bu soruşturmayı İstanbul'daki Cumhuriyet Savcısı yürütür? Bunu herkesin düşünmesi lazım. İkincisi, aralarında hukuki ve fiili hiçbir irtibat olmadığı halde ne suç yeri, ne suçun şekli, ne tarihi, ne şüphelileri birbiriyle bağdaşmıyor. 3 tane farklı dosya var. 3 ayrı soruşturmanın merkezi de aynı. Soruşturmanın neticesinde gözaltılar aynı anda, aynı saatte, aynı dakikada başlatılıyor.
Evet.
Bu ne algısı oluşturdu toplumda? Yüzlerce adam, 89 tane gözaltı var, Fatih Belediye Başkanı var, efendim TOKİ var, o var, bu var, Halk Bankası var. Ya bu nedir? Türkiye'yi satmışlar, Türkiye bitmiş. Ya öyle bir psikolojik algı oluştu bizde.
İlk çıkışı öyleydi.
Evet. Halbuki bu üç tane dosyanın üçünün de birbiriyle, taraflarıyla, olayın oluşuyla, şekliyle, hiçbir şekliyle ortak bir noktası yok. Burada da bir haksızlık var kanaatimce. Başsavcıdan bile saklanan ve gizli yürütülen soruşturmada operasyona başlanır başlanmaz gizli olması gereken bilgi ve belgelerin tamamı medyada servis edildi. Gizli güya bu operasyonlar.
Gizli mi olmalı?
Gizli olmalıydı tabii. Bu kişilerle ilgili görüntülerin verilmemesi gerekirdi. Bu konulara ilişkin eldeki bulguların, belgelerin, bilgilerin paylaşılmaması gerekirdi. Gizliliği kim ya da kimler ihlal etmişlerse bu konuda bir soruşturma açılmalıydı derhal. Ama böyle bir şey de yapılmadı.
17 Aralık ucube bir hukuki hareket haline dönüştü. Sonrasında o dosyaya vekalet sunan avukatın bile elde edemediği belgeleri, bilgileri avukatın hiç çaba sarf etmesine gerek yok.
Gazeteciler biliyor.
Gazeteciler zaten biliyorlar. Efendim başsavcının ne oluyor demesine lüzum yok. Sabretti. İşte televizyonlardan, gazetelerden, internet sitelerinden öğrendi.